Ben bebek oldum. Bakın. <laughs> Tabii nasıl yaptığımı göstereyim. İlk önce kendinizin terliğinizin olması lazım. Dizinizi yapın ama içi böyle kalın olması lazım. Yoksa olmaz. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bu arada bunu video çekmek için giydim. <laughs> Tabii film çekerken... Uy. Neyse. O zaman çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Merhaba merhaba. Oğlum sen kimsin lan? <coughs> Benim ya. Efe. Oğlum sen artık. Ne? Çocuğum. Ne olmuş? Hmm. Kaç yaşındasın artık? Ee, üç. Üç buçuk. Bu ne? Onu bırak. Onu bırak. No. Hayır. Bir yapmayacağım. Ya hayır ya, fenerimi boş. Boş ver fenerimi, boş ver. Anne anne, anne anne. Uyuu. Arkadaşlar boş versin. Benim ne de? Eğer feneri bırakırsan sana yüz T L vereceğim. Ya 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 ya. Vallahi. Tamam ya. Bu yakıyor. Hadi ver. Ver. Tamam. Ya Allah. iki yüz al. Al sana iki yüz al. Bu arada gerçek arkadaşlar, göstereyim. Ulan Efe. Bakın gerçek. Hadi al. Hadi. Ya sen de bir tane çıkayım artık ya. Eh, çıktım. Çıktım be. Oh. Noktaya gidip geldik.
Koş. Koş, koş, koş. Çok tatlı bu. Bye bye. Parmağımı şuydu. Kanala abone olun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Dur. Videoyu kapa. Kapa lan videoyu. Kendin, kendin kapat lan. Tamam.